Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere karlı pekmez göstereceğim. Yapmışken sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen yapalım. Hemen karımın üzerine pekmezimi ilave ediyorum. Ev yapımı pekmez. Şöyle kola şişesine doldurmuştum. Zaten döktüğünüz zaman buzlanma hafif olacaktır. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Çok güzel oluyor. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle kar yağmışken her zaman yağdığı zaman yaptığım tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de yaparsınız.